A Milli Takımımızın Dünya Kupası iki bin yirmi altı elemeleri grubu belli oldu biliyorsunuz. E grubunda yer alıyoruz. İspanya, Hollanda galibi, aynı zamanda Gürcistan ve Bulgaristan'la birlikte aynı gruptayız. Gürcan abi, sen bugün e, satır arasına da bağlandın, değerlendirdin ama e, biraz daha senden geniş değerlendirme almak istiyorum. Şimdi Uluslar e, Ligi'nde e, çok iyi gitmedi son dönem. İşte şimdi yirmi Mart yirmi üç Mart Macaristan'la bir e, tekrar oynayacağız playoff'ta. E, burada dört takım Uluslar Ligi'nden gelecek. on iki takım Dünya Kupası elemeleri gruplarından birinci çıkacak. E, kalan ikincilerle e, bu dört takım da playoff oynayacak. E, öyle bir format var. kırk sekiz takım katılıyor Dünya Kupası'na. Sayı arttı. Artık biz de çok gitmek istiyoruz. Orada olmak istiyoruz.
Şimdi yani e, grup lideri olur muyuz? Hollanda gelirse olma ihtimalimiz var. İspanya gelirse yok.
Avrupa Şampiyonası'nın
Onu, onu, onu kabul edeceğiz. İkincisi e, işte e, Gürcistan, Bulgaristan.
kupasını alan takım. Gürcistan için de yine hafife alınacak bir takım diyemeyiz diye düşünüyorum.
Abi hesapta Galler'i yenip e, Karadağ'a gezmeye gidiyorduk değil mi?
Evet, olmadı.
Yani gerçi penaltı penaltı kaçtı Galler maçında da onu bir şey demiyoruz.
Dediğin gibi.
Yani biz ne zaman bunları yeneriz dersek o maçlar bizim için problemli, sıkıntılı geçiyor. Yani gruba baktığımız zaman Hollanda veya İspanya bu, bu ikisiyle oynayacağımız maç eğer hangisi olursa bak en iyi maçlarımız olacak.
Hı hı.
En iyi performans gösterdiğimiz maçlarımız olacak. Ama e,
İspanya Hollanda galibi de bu arada Mart ayında belli olacak.
şey e, sana karşı savunan takımları biz Montella döneminde hep problem yaşadık. İçerideki Karadağ maçında da problem yaşadık. Gürcistan maçında da şeyde de e, Avrupa Şampiyonası'nda da ve e, bu, santraforsuz oynuyor. Forvet var takımda elbette. Ama o bildiğimiz sırtı dönük e, pas noktası olacak e, santraforu e, çok seçmiyor.
Hı hı.
Tercih etmiyor. Neden etmiyor bilmiyorum. Belki öndeki oyunculardan. Yani Barış Alper'i biliyorsun orada. Kaç kere denedi. Ee, Barış Alper'den de verim alamadı. Yani Barış Alper'in sağ veya sol e, kanatta ürettiği performansı orada yapamadığını gördük.
Evet.
Bir de takımın gene, geneline baktığımız zaman ön, ön tarafı hep santraforlu.
Çok fazla oyuncumuz da yok.
Yani o e, alışveriş yapabildikleri, o santraforun defansın gözünü oyalarken kendilerine boşalan, e, yaratta boşalana sızan e, oyuncular grubu ön tarafımızda.
Hı hı.
E, o nedenle bir santrafor bulacağız. Daha dokuz ay var <laughs> maçların başlamasına. Önümüzdeki sene e, Eylül, Eylül, Eylül'de başlayacak.
Evet. Daha var. Eylül'de başlayacak ama Eylül dönemi de çok böyle hazır olduğumuz bir dönem olmuyor bizim.
Ama, ama onlar da hazır olmuyor. Neyse bu yaz en azından e, bir tek kulüpler şampiyonası var değil mi Amerika'da yapılacak?
Evet. Hı hı.
Yani biz bizden de takım gitmiyor. Ee, bu yaz en azından oyuncu grupları dinlenerek geçirecekler. Daha rahat olacaklar.
Evet, tabii geçen sezonun üstüne çok zorladı.
Yani geçen sene çok, fikstür çok sıkıştı.
Avrupa Şampiyonası'nın üstüne başlayan liglerle birlikte.
Çok sıkıştı.
Bu arada şimdi İspanya-Hollanda galibi dedik ama İspanya-Hollanda'nın eşleşmesinin mağlubu ise G grubuna gidiyor. O da ilginç çünkü ondan bahsetmek istedim. Polonya, Finlandiya, Litvanya ve Malta var o grupta. Ee, yani aslında Hollanda mağlup olup o gruba gitmeyi de isteyebilir. Yani o grup biraz daha böyle e, kağıt üstünde şey geldi.
E, milli maçlar öyle olmaz yani. Milli maçlar öyle olmaz. Yani e, onu e, hesap edeceklerini düşünmüyorum ama İspanya
Polonya, Finlandiya, Litvanya, Malta.
ha,
İspanya Hollanda'nın mağlubuyla karşılaşıyor.
yani İspanya zaten normalde elemesi lazım Hollanda'yı.
Normal şartlarda.
Yani oradan geçmesi lazım.
Evet. Biz de Hollanda'yla çeyrek final oynadık. Avrupa Şampiyonası'nda e, orada takıldık maalesef Hollanda'ya. E, genel olarak gruplar böyle. E, buradan bir kez daha altını çizelim. Grup birincileri direkt e, gidecekler Dünya Kupası'na. Grup ikincileri de e, Uluslar Ligi'nden gelen dört takımla birlikte playoff oynayacaklar. Eleme usulüne göre oynanacak e, bu karşılaşmalarda. E, Avrupa'dan Dünya Kupası'na toplam on altı takım katılıyor. E, eskiden de e, on üç takımdı yanılmıyorsam Gürcan abi. O e, sayı arttı. O anlamda biz de artık e, Uluslar Ligi'nden olmasa da işte Dünya Kupası elemelerinden oraya gitmeyi hedefliyoruz.
Ya o şansı kaybettik. Grup, grup lider olsaydık eğer burada işte grubu üçüncü bitireceğiz.
Evet.
Belki o playoff oynama şansımız bile olmasaydı grup lideri bit- bitirseydik o kuranın içine girebilecektik.
Hı hı.
Çünkü e,
Uluslar Ligi'ndeki, değil mi?
aynen. Çünkü bu e, grubu birinci bitiren bir sürü takım zaten bu gruplardan çıkıp gidiyorlar.
Evet, zaten şimdi Uluslar Ligi'nde elli dört takım var.
Yani şey
E, bu Dünya Kupası elemelerinde e, ilk ikiye girmiş yirmi, yirmi dört takım direkt oradan eleniyor. Sonra kalanlar tekrar sıralanıyorlar ve oradan ilk dört.
tabii yani o o bir, o bir şey e, basketbolda da var ya, wild card mı diyorlar? Bir wild card gibi cebimizde cebimizde olacaktı grubu e, lider bitirmeyi başarsaydık.
Wild card.
Ama bu, bu gruptan e, normalde yani ben e, bu genç takımımızın artık tecrübeli ve usta olduğunu düşünüyorum. Önemli takımlarda oynayan oyuncularımız var. İşte Kenan gibi, Arda, Arda Güler gibi. İşte Kerem'le Orkun başka bir mesafeye gidiyorlar Benfica'yla. Hakan Çalhanoğlu gibi ciddi önemli kaptanımız kaptanımız var.
Çok deneyimli bir kaptanımız var.
Aynen. İşte e, Çağlar, Merih oynamaya başladılar. Belki e, Stoper sıkıntısı e, çekmeyeceğiz oradaki verimle. Ferdi'den neredeyse hiç yararlanamadık.
Evet, doğru.
E, Ferdi'nin gireceği bir milli takıma, hakikaten iyi bir milli takım e, e, oluşuyor.
O da gelemedi.
Tek tek de baktığımızda bunların bir oyun bulması lazım. Belki e, öğlen onu söyledim. Belki Montella'nın bu dört altı sıfır ısrarı o yüzden. Devamlı aynı taktiği, aynı sistem oynatıyor ki e, değişik takımlardan gelen oyuncular milli takımda bu sistem içinde birbirlerini tanısınlar, düzeni ya da ne yapacaklarını e, daha iyi bilsinler diye e, oynatıyor olabilir.
Alışsın takım. Hı hı.
E, ve eleyeceğiz gideceğiz yani. Yani bu, bu şeyin artık yok Gürcistan sorun çıkartırmış, yok e, Bulgaristan futbolu gelişiyormuş.
Evet. yirmi dört sene sonra bir Dünya Kupası'nı keyifle izlemek istiyoruz.
Aynen yani şey mesela aynen Avrupa, Avrupa Şampiyonası'nın hedefimiz finalde, yani o iddiada olan bu milli takım oyuncuları çeyrek finalde elendiler.
Yani içinde yer aldığımız bir Dünya Kupası.
Senin de dediğin gibi e, hakemle de ilgili sıkıntılarımız vardı. Sakat cezalı oyuncularımız da vardı. O, o maçta eksiklerimiz de vardı. Ama İspanya veya Hollanda ile eşleşti. Al sana final. Avrupa Şampiyonası'nda hedeflediğin final. Hadi göstersinler kendilerini.
Kendine. Doğru.
O değerli değerlerini ortaya koysunlar yani grup maçında.
İkinci bir final şansı olabilir gerçekten. A milli takımımıza başarılar dileyelim. Tabii önümüzde uzun bir süreç var. Bu sürecin başlangıcı da bugün belirlendi. Dünya Kupası eleme gruplarıyla birlikte. Şimdi biraz da tekrar UEFA Avrupa Ligi'ne temsilcilerimize dönelim. Dün akşam oynanan iki maçımız var. Malmö Galatasaray ve Bodo Glimt Beşiktaş maçları. Malmö Galatasaray karşılaşması iki iki sona erdi. Bu karşılaşmada Jelert ve Yunus'la golleri buldu Sarı Kırmızılılar. Şimdi bu karşılaşma e, ya Malmö deplasmanı, işte kuzey deplasmanları, her iki takımımız da kuzeye gitti. Zordur dedik ama Galatasaray tabii çok eksik gitti bu karşılaşmaya. E, hatta yedek kulübesinde on birde başlayan ya da sonradan oyuna girebilecek durumda olan üç oyuncusu vardı. Kerem Demirbay, e, Nelson, e, bir diğeri de Hakim Ziyech.
Nelson.
Başka da oyuncusu yoktu. Yani diğerleri altyapıdan, işte Efe Akman vardı genç oyuncu. Onu zaten oyuna aldı Okan Buruk. Ama hani e, bu hamleler mi yoksa ortaya konulan oyun mu? Nasıl değerlendiriyorsun sen?
Yani ben e, belki de sezonun en kötü futbolunu oynadı Galatasaray. Yani bunda senin dediğin gibi eksiklerin de rolü olabilir. Ee, mesela ilk yarıyı ikiye üç şutla bitirdi. Ee, Batshuayi'den bir Osimhen ya da Icardi e, efekti alamadınız. Takımı oraya da taşıyamadı.
Al, evet, alamıyorsunuz.
Orada e, o pas e, şeyinde, connection'da şey, e, etkili de olamadı. Davinson'un erken çıkması E, özellikle beraberlik golünde, yani iki iki e, olan golde Davinson olsa o gol olmazdı diye düşünüyorum. O açığı kapatırdı, o bölgeye e, gelirdi. Ama e, bu kadar e, sert ve sık bir maç periyodunda e, sakatlıklar olacak.
Evet.
Çünkü e, Galatasaray'ın kulübesi sadece bu maçta değil, diğer maçlarda da e, eksik.